Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Enes Oyunda. Bugün sizlerle birlikte Crazy Craft Mobile. Bak, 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 bak. Yani arkadaşlar benim kafamda Crazy Craft yaptım ben yani burayı yani. Benim kafamda yani bu benim kafamdaki dünya yani. Yani dostlar Crazy Craft değil tabii, Crazy Craft'ı da tutamaz ama normal Minecraft yani 0.13.1 normal Minecraft ama yani ben bunu Crazy Craft'laştıracağım. Süper kahramanları falan yapacağım. Ayrı bir chest'e koyacağım. Sonra yapacağız işte öyle bir şeyler. Yani güzel bir seri olacak, öyle düşünüyorum. Bu arada bu benim yeni YouTube hesabım. YouTube hesabımda beni takip edebilirsiniz dostlar. Ne yapacaktık? Hemen şuradan ağaçlık bölgeye gidelim. Şuradan. Nerede bizim ağaçlık bölgemiz? Aslında evimi oraya yapacaktım da. Sonra buraya karar verdim. Evi de birazdan göstereceğim arkadaşlar. İlk ağaçlık bölgemizi bulalım. Burası ağaçlık bölgemiz değil. Oo, dışarıda bayağı sıkıntı var. Yani dışarıda bayağı yağmur sıklaştırdı dostlar. Akşam oldu, bu uyuyalım mı? Boş ver ya da uyusak mı acaba? Dur bakayım. Şuraya bir teleport atalım. Bir yatalım isterseniz. <coughs> Eski hesabımda 94 video, 40 aboneydik. Ama bazı sebeplerden dolayı hesap kapat yani hesabı kapatmak zorunda kaldım dostlar. Bu benim için de kötü oldu. Arkadaşlarım için de kötü oldu. Yani YouTube'daki arkadaşlar için de kötü oldu. Bu hesapta devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Giden gitmiştir diye yapmayacağım. Hemen başlayalım dostlar. Ben Enes, biliyorsunuz zaten. 14 yaşındayım. Oyun oynamayı seviyorum. Minecraft'ın hastasıyım yani. Anlatabildim mi yani? Ben niye eve gittim hatırladım şimdi ama sıkıntı yok. Şuraya gideceğiz sonra. Hop tak diye gireceğiz. Ya ben burayı var ya teleportlamıştım. Ne olduysa teleportu gitmiş ya. Arkadaşım ne yapıyorsun sen? Oyunun sesi geliyor mu? Geliyormuş. Şuraya bir teleport yapalım. Şöyle misine. Şöyle. Dur bir dakika. Aynen kardeşim benim. Aynen aynen.
Ağaçlık bölge. Yapma işte bana bunu. Bölde yazdık, evet. Çok güzel bir Türkçemiz var. Ağaçlık bölge. Ağaçlık bölge. Tamam. Şimdi bir eve teleport atayım ben. Teleport, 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 teleport. Hemen aşağı kata gidiyoruz çünkü hayır, aşağı katta değildi, buradaydı. Evi şimdi göstereceğim arkadaşlar. Hemen gitmeden göstereceğim. Bir tane kazma yapıp gideceğim çünkü taş kazmam lazım. Şöyle yap. Chestlerin hepsi boş arkadaşlar. Hiçbiri dolu değil. Kazma, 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 kazma. Kazmamızı yaptık. Burası depomuz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, depoya benziyor. Biraz anımsatıyor. Burası benim hiçbir şeyim değil. Çünkü burayı siz karar verin. Buraya ne yapalım? Burası ikinci kat oluyor. Evimin son katı oluyor yani. Daha çatı katı var da orası pek iyi değil tabi. Az önce gördünüz herhalde. Yani burası daha şey yani yatak odam gibi bir yer. Burası da çatı. İşte böyle bir çatı var arkadaşlar. Çatıya ne yapmak istiyorsanız yazın. Ne yaptırmamı istiyorsanız yazın yani. Anlatamadım ama ben siz anladınız. Balkonum var orada işte, küçük bir balkonum. Orada Titanic canlandırıyorum. Tek başıma tabii. Burası benim hemen atlayacağım yer. Yani hemen birinci kata geçmek mi istiyorum? Hemen geçelim mesela ama geçmeyeceğim. Merdivenlerden gideceğim. Göstereyim diye. Bu da evimin dışı işte. Görüyorsunuz. Evimin dışı yani böyle bir yer dostlar. Şöyle yapalım. Bu da evimin alanı. Yani bunu ben Crazy Craft'laştıracağım bildiğiniz üzere zaten de düştük yani, yapacak bir şey yok. Burası da birinci kat dostlar. Evimin ilk katı. Şurası mutfak. Burada benim oturma odam var. Şöyle oturup çay kahve içebiliyorum. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle oturup çay kahve içebiliyorum. Şöyle bakın. Şöyle dur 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 dur. Yani şöyle bak. Şöyle oturuyorum.
Aa, televizyonlarda da çok güzel magazin programları var. Hay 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 hay.
Falan falan işte Inter Milan. Buradan böyle yapıyoruz dostlar. Sony markalı televizyonum var. Basıyorum, açılıyor. Pek açılmasa da yine de açılıyor. Burada benim cakelerim var. Cakelerimizi yiyelim biraz. Cake cake. İşte meydane dolabımız var. Burada bizim elimizi tuvaletten çıktıklarımızdan yapıyoruz. Sana opişika nay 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 nay. Burada fırınımız var. Fırınımızda pişiyor bir şeyler. Hemen çıkalım dostlar.
Bazı modlarım var. Modlarda chest plate falan var yani. Şu bakın. Şu mod var. Şu chest plate var ya, ben şunlar yani şu zincir seti. İşte onlardan yapabiliyoruz burada. Yani her şeyi yapabiliyoruz açıkçası. Super Mod Hero modunu da indirecektim ama inmiyor şu anda. Neden inmiyor? Wi-Fi'de sıkıntı var çünkü. Biraz sıkıntı yani, anlayacağınız. Şöyle de göstereyim evimi. Yani ev güzel. Sizlerin eşlikleriyle, yani sizin eşliğinizle evi geliştireceğim. Eşlikten alan kafayı buluyoruz, evet. Yani falan filan Inter Milan işte arkadaşlar. Şuradan çatıya çıkacağım ama çatıya çıkmam için benim üst kata geçmem lazım. Üst katı nereden geçiliyor? Şuradan. Hop, nay nay. Hemen şuradan şöyle ağaçlık bölgemiz şuradaydı aynen. Oraya doğru atlayalım ama deniz atlar atmaz ben ağaçlık bölgeye patladım. Niye ağaçlar böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Cidden niye ağaçlar böyle? Allah Allah. Ve kırılmıyor. Ağaçlar biraz değişik dostlar. Çünkü bataklık ağaçları zaten bildiğiniz üzere. Ben şuraya gideyim. Bir girelim artık oraya. Evimize girelim. Çünkü canımız da gitmiş ama evimize değil tabi, madene gideceğim şimdi. Şuradası ne lan böyle? Oo, zıpın yapacağız. İksir falan yapacağız dostlar. Biraz sıkıntı ama bize sıkıntı değil. Çünkü biz pro'yuz. Baba pro, baba pro. Kömürümüzü olabildiğince kadar var. O yüzden sıkıntı yok. Almaya da gerek yok. Şöyle çıkalım. Şuradan gaz alın bakalım. Gaz bakın. Şöyle yapıyoruz. Oh diyoruz şöyle. Oh my god.
Sapıklaştı seni hıyar çak.
Allah cezanı versin. Ne oldu kız? Oo, Madem Pro buldum. Madem Pro, Pro. Zıpın yapacağız bebeğim. Sapıklaşmadan gidelim oyunumuza. Hoppala bayram. Şunu niye böyle yaptıysak? Şöyle gidelim.
Şunu da kır. Şu anda çömeldiğimi biliyorum arkadaşlar. Çünkü böyle gidip gitmemek için yani. Burası maden değilmiş yani. Ama kömür yatağıymış yani. Bu kömürleri niye aldım derseniz torç yapabilmek için aldım. Yoksa başka bir manası yok. Şöyle yapalım. Bir 64'lük taş toplamak istiyorum dostlar. <coughs> Eğer taşla kazmak istiyorsanız veya aşağılara inmek istiyorsanız, yani maden falan bulmak istiyorsanız bu taktiği kullanın. Bu taktik çok iyidir dostlar. Ben de birinden öğrenmiştim. İsmi lazım değil. 10 dakika olmuş, sıkıntı yok. Oo, madenimizi buluyoruz. Allah cezanı versin. Daha dakika bir gol bir, Allah cezanı vermesin Hüseyin.
Anam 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 yar yolla yar yolla yar yolla.
O demir çıktı. Alırım bir dal. Şurası epey aydınlık. Hemen bir bakalım ne var ne yok. Madende demir olmayan bir maden bulmuşuz. Çok süper. Evet. Şuradan bir torç yapalım. Okey. Yaparız. Evet. Okeydir baba. 27 tane. İyi. Tamam. Bulduk. Şimdi benim taş yapmam lazım. Yani taş deme yapmam lazım değil de chest şeyi yapmam lazım diyecektim. Onu da diyemedim. Benim şey yapmam lazım diye yaptım. <coughs> Şimdi demirlerimizi kazalım dostlar. Biraz da hastayım, kusura bakmayın o yüzden. Sesim de kalın geliyorsa kusura bakmayın, o yüzdendir. Evet, şunu da şuraya koyarsan. Ya kazıyorsun, niye koymuyorsun ya? Kazdığın gibi koysam mı de buraya, beni deli etmeyeceksin yani, adamı hasta etme. Adamı bodoslama dalarım ulan ben. Adamı bodoslama dalarım ulan. Falan filan. Şöyle yapıyoruz. Şöyle atlayalım. Opposite. Opposite. Allah dur lan, oraya kazmayacaktım ama boş ver. Sıkıntı yok.
Topla. Topla nerede beleş? Oraya yerleş. Şunu da kapat. Şunu da al ve kaçalım bakalım Recep hocacığım. Şimdi ben şuradan gitmek istiyorum aga. Hop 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 opposite. Allah dur. Bir şey deneyeceğim dostlar. İnşallah taklaya gelmeyiz.
Allahu Ekber.
Hiçbir şey olmadı lan. Bir dakika lan. Allah cezanı versin. Bu sefer de buraya geldi. Oba. İyice bakalım dostlar o yüzden. Lan lan lan. Şöyle bak. O madenimizin başka o. Aga ne yaptın? Selamun aleyküm hayırlı işler. Selamun aleyküm hayırlı işler. Bacağını sokayım. Ayak sesine sokayım. Oo iyi iyi, ağaç çıktı, iyi oldu, süper. Allah cezanı versin. Ne biçim insansınız lan siz? Kendi adına tuzak oldu. Hadi naz yapma. Elinde sonunda falan yapma. Sus artık kanka. Oğlum kıramadık ya. Torpak yapalım, torç yapalım. Torpak yapalım, torç yapalım. Torpak yapalım, torç yapalım. Tunç yapalım, torpak yapalım, torç yapalım. Hop. Oha lan orada ne var lan öyle? Olaya gireceğiz arkadaşlar birazdan. Sabredin. 14 dakika olmuş. Birazdan videomuzun da sonuna geleceğiz. Oo, burası maden köşkü. Şuraya bir teleport yapalım dostlar. Burası madenimizin girişi olsun. Hop. Çık abicim şuradan. Evde sıkıntı olmaz. Şöyle yapalım. Oo, biraz sıkıntı işte bu. Ha tamam. Şöyle yaparsak gene sıkıntı ama bir şey olmaz pek, Allah cezanı versin. Dur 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 dur. Teleport yapacağım, teleport yapacağım, teleport yapacağım. Dur şimdi oyun durması olması lazım. Maden girişi. Maden. Bir şeyler yaparız ya artık oraya da. Allah cezanı versin. Geliyor arkadaşlar, biz de öteki yola gidelim. Ne derseniz de videomuzun sonuna gelelim. Ben biraz maden kasayım. Başka videolarda başka oyunlarda görüşmek üzere. Takipte kalın, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah cezanı versin ve hoşça kalın.